Merhaba arkadaşlar. Guardia Turca çiftliğinin e, kuzey cephesinde çam ormanının içindeyiz. Bu alanı arada sırada biz köpeklerimiz için de eğitimde falan kullanıyoruz. Ne yazık ki güzel ülkemizin ormanları biliyorsunuz cayır cayır yandı. Antalya, Marmaris, Bodrum, bütün sahil şeridimizi kaybettik. Canımız çok sıkkın. Moralimiz de bozuk. Bu işin ben siyasetine girmek istemiyorum. Ee, sizden ricam, e, rahmetli Mahir Kaynak vardır. Ee, MİT personelidir. Ve onun kitapları vardır. Çok iyi bir strateji uzmanıdır. Mahir Kaynak'ın kitaplarını okursanız size çok faydası olur. Çünkü çok öngörülü bir strateji uzmanıydı kendisi. İyi bir de yazardır. Şimdi Mahir Kaynak'ın çok güzel bir sözü vardır arkadaşlar. Bir terör eylemi olduğunda ya da bir eylem olduğunda o eylemi kimin yaptığını öğrenmek istiyorsanız o eylemden kimin karlı çıktığına bakınız der. Yani eylemden karlı çıkan, eylemi yapan ya da eylemi azmettirendir der. Yani bu noktada önümüzdeki üç beş yıl içinde bu yanan ormanlarla ilgili e, eylemi, yani bu yangınları kimin çıkarttığını önümüzdeki üç beş yıl içinde toplum olarak görmüş olacağız. Nasıl görmüş olacağız? İşte atıyorum yani buralara kalkıp da yanan orman arazilerine Amerika asker çıkartırsa bunu Amerikalılar yakmıştır. Ya da işte birileri oraları imar açıp otel yaparsa, rant kazanırsa bu oteli yapanlar orayı yaktırmışlardır olarak bakabilirsiniz. Ya da işte terör örgütü yaktıysa o da çıkacaktır iki üç yıl içinde. Sadece bizim hükümet yetkililerinden tek bir istediğimiz var. Olmuşla ölmüşe çare yok. Ormanlarımız yandı. Bu çam ormanları her tarafta bizim Türkiye'de vardır. Çam ormanı söndürülemeyecek ormanlardır. Çünkü kozalakların patlayıp sıçramasıyla yayılarak gider ve hiçbir endüstriyel tarafı yoktur. Bize de bir faydası yoktur. O yüzden bin dokuz yüz kırklı yıllarda İspanyollar bize bir gol atmışlardır. Demişlerdir ki siz zeytin ağaçlarınızı sökün, odun kömürü yapın. Biz fahiş fiyattan bunları satın alalım. Size karşılığında çam fidanı verelim, siz çam dikin falan diye bizi kandırmışlardır. Devlet yetkililerden ricamız, isteğimiz nedir?
Bu yanan ormanlarımızın yerine badem, ceviz, ıhlamur gibi, zeytin gibi endüstriyel ağaçlardan ormanlar kurmamız en büyük arzumuz, dileğimizdir. Biz çam ormanlarından artık yorulduk ve yıldık. Lütfen ağaçları dikerken artık ülkemize fayda sağlayacak, verim getirecek ağaçlar üzerinden ormanlar yapalım. Ricamız budur. Çok üzgünüz. Ee, bütün bir memleket olarak, e, şahıslar olarak bizlerin ağaç dikme kampanyası yapacağımıza inanıyorum. İlla bunun için bir kampanyaya gerek yok. Lütfen herkes ağaç diksin. En büyük savaş bu, ağaç dikeceğiz. Boş bulduğunuz orman arazilerine ağaç dikin arkadaşlar. Yapacağımız bu. Fidelerinizi götürün dikin. Seferberlik ilan edin. Şimdi gelelim bu programımızın konusuna. Yine benim ilgi alanıma giren, çok sevdiğim, e, özellikle düşkün olduğum ırklardan bir tanesini tanıtacağım ben size. Neden? Biliyorsunuz ben antik çağdan kalma köpekleri çok severim. Tarihsel nitelik taşıyan köpekleri çok severim. Yine ben bu köpek ırkını anlatmadan önce size neyi anlatacağım? Bu köpek ırkının temsil ettiği karakteri size anlatmak için tarihten ve o köpeğin ait olduğu milletin geçmişinden ve ahlakından, kültüründen, yapısından bahsedeceğim ki siz köpeği çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, Romalılar e, milattan milattan sonra yüz dönemine kadar biliyorsunuz İngiltere'yi fethettiler, Galyalılara diz çöktürdüler. O Titus Ee, İmparator Titus döneminde çok büyük savaşlar verdiler. Sonra Julius Caesar döneminde zirve yaptılar. Bütün Avrupa'yı kendi deyimleriyle medenileştirdiler. Şimdi Romalıların Avrupa'da başlarının belası olan iki yüz yıl boyunca baş edemedikleri, baş edemedikleri için aynı tarihlerde Çin İmparatorluğu'nun biz Türklere barbar lakabını taktığı gibi Roma İmparatorluğu'nun da aynı tarihlerde Avrupa topraklarında barbar lakabı taktığı bir kavim vardır. Cermenler, barbar Cermenler. Bunu daha net anlayabilmeniz için şöyle diyeyim. Gladyatör filmini hepiniz seyretmişsinizdir. Çok seversiniz. Gladyatörün ilk başlangıç sahnesinde biliyorsunuz Roma İmparatorluğu'yla Cermen, barbar Cermen kavimlerinin savaşıyla başlar. Bu Cermen kavimleri e, üç ayrı boydan oluşur. E, en geç, en geç medenileşen e, Avrupa uygarlığıdır. Çok savaşçı bir kavimdir. Yerleşik hayata çok zor geçirilmiştir. Ancak müthiş savaş disiplini, savaşçı genleri vardır ve çok disiplinli insanlardır. Onların bugünkü yansıması kimler? Almanlar. Şimdi Romalılar, Romalılar e, Cermenlerle iki yüz yıllık savaştan sonra, milattan sonra yetmişlerde Cermenleri yenmeyi başarıyorlar ya da Cermen topraklarına girmeyi başarıyorlar. Doğrusu bu. iki bin altmışta Romalılar tarafından ilk kurulan garnizonun bulunduğu bölgeye verilen isim Rottweil, Rottweil diye bir kasaba. Rottweil kasabası diyorlar. Buraya ne yapıyorlar? İlk garnizonu kuruyorlar. Kurdukları garnizonu da e, kale yaparak sağlamlaştırıyorlar. Romalıların ilk yerleşkesidir. Yine standart Romalılar gelirken kendi savaş köpekleriyle oraya geldikleri için savaş köpeklerini ben size daha önce anlatmıştım. Napolitan Mastifler. Napolitan Mastiflerle yöreye gelip yerleştikleri için Napolitan Mastifleri bölgedeki köpeklerle eşleştirerek yüz yıllık bir zaman içinde yeni bir ırk oluşmasına neden oluyorlar. Bu Rottweil kasabası daha sonraki dönemlerde üç yüz yıl boyunca, yani milattan sonra dört yüzlere kadar falan bölgedeki Roma İmparatorluğu'nun et tedarikçiliğini yapıyor. Yani hayvanların yetiştirildiği, bunların kesildiği, kasapların kasaplığının yapıldığı ve diğer garnizonlara sevk edildiği yer Rottweil kasabasıdır. O yüzden bu Napolitan Mastiflerden türeyen oradaki bir mastif ırkı olan Rottweil köpeklerine zaman içinde Rottweiler ismi koyuluyor. Zaten biz de Rottweiler anlatıyoruz. Şimdi Rottweiler'ın ilginç özellikleri var. Ee, köpek literatürüne ya da bütün köpek popülasyonunu etkilemiş özellikleri var. Oradan başlayacağız. Şimdi Rottweiler'lar kasap köpeği olarak geçer.
Neden? Çünkü işte Roma garnizonlarındaki et tedarikçileri e, etleri e, arabalarla taşırlardı ve bu arabaları da Rottweiler köpekleri çekerlerdi. Öncelikli olarak Rottweiler köpeklerini kuyruğunu sağa sola sallamakla arabanın bağlantı noktalarına çarpmaktan kaynaklı zaman içinde kuyrukta oluşan yaralar ve bu yaraların kangrene dönmesinden dolayı köpekte kuyruk kesimi uygulanmaya başladı. Daha Roma İmparatorluğu döneminde. Daha sonra görsel anlamda da kuyruk kesilince çok güzel göründüğü için biliyorsunuz birçok köpek ırkına Rottweiler'dan yansımıştır kuyruk kesimi. Yani tarihte bizim bildiğimiz ilk kuyruğu kesilen köpekler Rottweiler'lardır. Onun nedeni de nedir? Et arabalarını çekerken kuyruğunu sağa sola salladığında arabanın demir aksamına vurduğu için ne olmuştur? Kuyrukları yara olmuştur. Bu yüzden kuyruk kesimine gidilmiştir. Yani kuyruk kesiminin ilk köpeklerde çıkış noktası bilinen tarihte Rottweiler'lardır. Rottweiler'ların asıl önemli özelliklerinden bir tanesi de işte o zamanki hayvancılık yapanlar, çobanlar, kasaplar. Tabii tek eğlence barlarda gidip içiyorlardı. E içince ya paralarını kaybediyorlar, paraları çalınıyor, paraları dolandırılıyor. Ne yapıyorlar bu sefer? Rottweiler'larını nerede kullanıyorlar? Rottweiler'larının boynuna, tasmalarına para kesesi takıyorlar. Bu ne demek? Adam ne kadar sarhoş olsa da, kendini kaybetse de, dağılsa da para köpeğinin boynunda ve kimse o köpeğe yaklaşamayacak. O yüzden parası sağlamda duracak. Yani para teda- para emanetçiliği de yapmıştır Rottweiler'lar. Rottweiler'lar mastif soylu olmasından kaynaklı güçlü ve kas yapılı köpeklerdir. Çok sert köpeklerdir. E, iki bin yıllara kadar kuyruk kesimi bütün dünyada devam etmiş. İlk Almanya'da Rottweiler'ın kuyruk kesiminin artık kesilmemesi ve Labradorlar gibi uzun kuyruklu olması kararı alından, alındıktan sonra diğer ülkelere de bu yansımıştır. iki bin altılarda başlayan dünya genelindeki uygulama iki bin on beş yılında bize de geldi. iki bin on beş bir Ocak iki bin on beşten beri biliyorsunuz bizde de köpek kuyruk kesimi yapılmaz. Rottweiler'ların kuyrukları artık kesilmiyor arkadaşlar. Daha önce kulakları kesilmiyordu zaten. Kuyrukları kesiliyordu. Gelenek onun üzerine kuruluydu. E tabi şimdi artık e, et arabası falan çekmiyorlar. Kuyrukları yaralanmıyor. O yüzden kesmeye de gerek kalmıyor yani. Şimdi Rottweiler besleyen ya da alacak arkadaşlar için yine her zamanki söylediğimiz gibi aile köpeği Olarak baktığımızda Rottweiler'lar da agresyonu yüksek, agresif, sert yavruların alınmaması gerekir. Çünkü Rottweiler'ın serti çok serttir arkadaşlar. Çok korumacı bir köpektir. Çok sert bir köpektir. Biz o yüzden daha önceki videoları da izlediyseniz ne yaptık hep? Dedik ki size Rottweiler alacaksanız bir evlenecek olanlar, yeni evliler, çocuk yapacak olanlar Rottweiler almamalıdır dedik. Neden dediğimi de şimdi anlatacağım. Genelde bizim tavsiyemiz şudur. Evdeki çocuklar on iki on üç yaşını geçtiyse, büyüdülerse artık o saatten sonra Rottweiler tercih edilebilir aileler için. Alan ve arazi korumasında muhteşem köpeklerdir. Çok iyi koruma köpekleridir. Bireysel koruma anlamında düşündüğünüzde de harika köpeklerdir. Çok iyi koruma yaparlar. bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren biliyorsunuz Alman polisi toplumsal olaylara karşı Rottweiler'ları kullanmıştır. Polisler için de genellikle toplumsal olayları dağıtma anlamında çok yetenekli köpeklerdir. Ve e, dünyada birçok ülkelerde de askerler ve polisler tarafından da kullanılır. Yani köpeğin koruma yeteneği çok yüksek. Şimdi saldırı vakaları incelendiği zaman arkadaşlar biliyorsunuz dünyadaki köpek popülasyonunun yüzde altmış beşindeki saldırıları istatistiklere göre pitbull oluşturuyor. Kalan yüzde otuz beşlik kısmın içinde liste başı, genel köpek saldırılarında ikinci, kalan yüzde otuz beş içinde de liste başı olan Rottweiler'dır saldırı vakalarında. Çünkü dediğimiz gibi agresyonu yüksek bir köpektir. Bu noktada yanlış insanları beslememelidir. Doğru besleme de şudur: sert yetiştirmemek, yumuşak yetiştirmek gerekir. Çünkü zaten sert bir köpektir. Koruyucu bir köpektir. Ailelere tavsiye etmememizin nedeni şu: Rottweiler'lar sahiplerine çok düşkündür, kıskançtır, müthiş sahiplenirler. Özellikle evde büyüdükleri, doğup büyüdükleri ya da işte yavruyken gelip büyüdükleri evlerde kendilerinden sonra doğan çocuklara pek tahammül edemezler. Kendilerinden sonra gelen diğer canlılara da pek tahammül edemezler. Aileyi onlarla paylaşmak istemezler ve serttirler. Bu yüzden hani Rottweiler alıyorsanız eve başka canlı hayvan almayacağınızı bilerek, işte ya da çocuk yapmayı düşünüyorsanız Rottweiler almamanız gerektiğini bilerek hareket ederseniz çok iyi olur. Rottweiler bizim ürettiğimiz ırklardan bir tanesidir. Ee, ben size birazdan Macho'yu getireceğiz. Macho dereceli bir köpek. Ee, Rottweiler'ın e, klasik özelliklerini, ırk standardını size Macho üzerinden göstereceğim ki uluslararası ve ulusal dereceler yapmış bir Rottweiler üzerinden bütün hatları daha net, daha net görebilin diye. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, Rottweiler'ları biz on üç on dört yaşın altında çocuğu olan, evlenecek, çocuk yapacak aileler için tavsiye etmiyoruz. Arazi alan korumaları, fabrika korumaları, bireysel korumalar, eğitime yatkınlık konusunda da sonuna kadar kefil ve kefalet vereceğimiz, savunacağımız köpeklerdendir Rottweiler'lar. Tarihçesi olarak da Romalılara dayanırlar. Tekrar söyleyeyim. Bakın Germenleri incelerseniz Germenler Türklere çok benzer. Bizim tarihsel bağlarımız da vardır Almanlarla biliyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nda aynı cephelerde savaştık. Beraber yenildik, beraber mücadele ettik. E, hayata bu noktadan bakarsanız Türklere benzerler savaşçılık olarak. E, Rottweiler da aynı Germenlerin karakter özelliklerine sahiptir. Savaşçıdır, disiplin ister, disiplinlidir, güçlüdür, kuvvetlidir, pek geri çekilmez, cesur köpeklerdir. Ee, bakın tarih boyunca dünyadaki bu kadar millet içinde barbar diye çağrılan, barbar namı takılmış iki tane millet vardır. Birine Çinlilerin bize taktığı barbar, ilk bize biliyorsunuz barbar diyen Çinlilerdir. Daha sonra bunu Katolik Kilisesi Vatikan'da devam ettirmiştir. Avrupalılar da söylemişlerdir. Hatta çok komiktir. Almanlar da yani milattan sonra bin yılına kadar barbar Cermenler diye adlandırılmalarına rağmen özellikle Roma İmparatorluğu tarafından daha sonraki yıllarda Almanlar da bize barbar Türkler demişlerdir. Halbuki aynı tarihlerde onlara da barbar denmiştir. Bize de barbar denmiştir. O gladyatördeki sahnede ilk başlangıç sahnesindeki Cermenlere bakarsanız işte bu köpeğin karakterini nereden aldığını görürsünüz. Her ne kadar Roma garnizonunda Romalılar tarafından üretilmiş olsa da orada kullanılan köpeklerin hepsi nedir? Ee, Cermen köpeklerine aittir. Zaten İsviçre dağ köpekleri, işte Breneseler, şunlar bunlar akrabalara baktığınız zaman aynı siyah üzeri kahverengi benekleri birçok köpekte görürsünüz. Onların hepsi akraba genlerden kaynaklıdır. Köken olarak Roma savaş köpeği dediğimiz Napolitan Mastiff kullanılmıştır. Birazdan ben size Macho ile beraber ırk standartlarını anlatacağım. Arkadaşlar bu bizim Macho ya da Maça diyelim. Macho diye geçiyor. Macho diye yazılıyor. Şimdi Macho ırkın ideal özelliklerini taşıyan şampiyon köpeklerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar baktığınızda bak alın stopunun keskinliğini, burun kütlüğünü buradan görebilirsiniz. E, Cidegosu altmış bir altmış sekiz santim, kilogramı kırk yedi ile altmış sekiz santim arasında değişebiliyor. Yani ufak tefek olanları da vardır, büyükleri de vardır. İki tane ayrı at var. Şimdi bizim ülkemizde bir Macar adlandırması var. Bununla ilgili rivayet şudur. Aslında Macar diye bir şeyi yok Rottweiler'ın. Onu bilin. Macar Rott diye bir şey yok. İşte bu eski dönemlerde İstanbul'da köpek satılırken işte genelde Macarlar köpek satarlarmış. Kimden aldın Rottweiler'ı? Macar'dan aldın muhabbetinden dolayı Macar Rott diye bir şey geliştiği rivayet edilir. Normalde Rottweiler'lar standarttır. Bu küçük kafalı olanlar daha çok bizim ülkemizde e, secere disiplini, üretici disiplini olmadığı için bilinçsizlikten kaynaklı insanların Rottweiler'ları e, av köpekleriyle falan çiftleşmesinden e, gelişmiş köpeklerdir küçük kafalılar. Standart Rottweiler'ımız Maça gel gel kalk. Standart Rottweiler'ımız görmüş olduğunuz maçaya bir bakın. Şöyle kafasına yandan bir görün. Burun stopu. Kafayı bir çevirirse size bakın alın stopu. Renkleri standarttır arkadaşlar. Siyah zemin üzerine bizim kızıl dediğimiz Avrupalıların brown yani kahverengi dediği işte benekleri yüzünde görüyorsunuz. Göğsünde, ayaklarında sarı benekler olur. Rottweiler'larda beyaz renk istenmez arkadaşlar. Göğüste falan beyaz renk varsa hani ırk standardından şüphe edeceksiniz. Ee, yani daha önce de size anlattığım gibi dünyada ilk e, kuyruğu kesilen köpektir. Diğer köpeklere de ondan görsel güzellik olarak geçmiştir. Bu tasmada bir şey taşıma ilk Rottweiler'larda gerçekleşmiştir. Dedik ya insanlar paralarını en sağlam bekçi olarak Rottweiler'a emanet ederlerdi. Onun boynuna bağlarlardı. Kimse alamazdı. Şimdi bin dokuz yüz elli iki bin yıllık bir köpekten bahsediyoruz arkadaşlar. Asalet böyle bir şey. Yani safkanlık böyle bir şey. Oturmuş ırk böyle bir şey. Güç, mukavemet, dayanıklılık, sadakat, eğitime yatkınlık arıyorsanız Rottweiler bu konudaki harika köpeklerimizden bir tanesidir. Ben çok severim Rottweiler'ı. Doğal seleksiyon olması çok önemlidir. Doğal seleksiyon ırkların içinde gelir. Bu o yüzden ben antik köpekleri çok severim. Hepsi doğal seleksiyon olduğu için pek insan müdahalesi yoktur. Zaman içinde oturmuş ve kendini korumuş köpeklerdir. Arkadaşlar, Rottweiler alırken neye dikkat edeceğiz? Agresif, sert yavruları almayacağız. Yetiştirirken de neye dikkat edeceğiz? Kesinlikle tut, kap, parçala, öldür gibi komutlarla yetiştirmeyeceğiz. Sakin, sevecen büyüteceğiz. Guardia Turca'dan hoşça kalın arkadaşlar.